Evet, motifimizin başlangıcı olan bakın ilk karemizi oluşturmaya başladık. Bakın şöyle daha net görünüyor. İlk bağlama zincirimizle beraber ikinci zincirimizi çektik ve üçüncü zincirimiz. Ondan sonra burası çok önemli. Tığımıza iki defa ipimizi doluyoruz. Ve şöyle bakın şu yuvanın içinden çıkarıyoruz. Bakın burada üçlü bir trabzan oluşturacağız. bir, iki ve üç. Tekrar bir defa doladık. Bakın arkada oldukça geniş bir yuvamız var. O yuvaya batıp ikili trabzanımızı yaptık, bağladık. Bu arada tekrar bir, iki tane zincirimizi çektik. İpimizi bir defa doladık. Geniş olan yuvaya bir daha battık ve ikili trabzanımızı oluşturduk. Burada tekrar tığımıza iki defa ipimizi doluyoruz. Tekrar şu orta yuvadan çıkarıp bakın şöyle çıkarıp üçlü bir trabzan daha oluşturuyoruz. bir, iki, üç. Bir daha ipimizi doluyoruz ve yine arkadaki geniş yuvadan çıkarıp köşenin son ikili trabzanını yapıyoruz. Şöyle bakın. İlk köşemiz bitti. Bir daha ipimizi doluyoruz tek sefer. Bakın karşıdaki ilk boşluğa batırıp bir ve ikili bir trabzan oluşturduk. Tekrar ipimizi iki defa doluyoruz ve şu bakın orta yuvadan bakın çıkarıp üçlü bir trabzanımızı oluşturuyoruz. bir, iki, üç. Aradaki iki zincire geldik. bir, iki. İpimizi bir defa doladık. Şu arkaya bakın.
Arkaya batıp bir ikili trabzan çıkardık. Burada tekrar iki defa doluyoruz. Şu orta yuvadan çıkarıp bakın üçlü bir trabzan daha oluşturuyoruz. bir, iki, üç. Bir ip daha doluyoruz. Arkadaki geniş yuvaya batıp ikili bir trabzanımızı daha oluşturuyoruz. Ve böylelikle bakın ikinci köşemizi de oluşturduk. Bir tane doluyoruz. Tekrar bakın karşıdaki boşluğa batırıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Burada tekrar bir, iki defa ipimizi doluyoruz. Ortadaki geniş yuvanın içerisinden çıkarıp üçlü bir trabzan oluşturuyoruz. bir, iki, üç. Bir zincir, iki zincir çekiyoruz. İpimizi bir defa doluyoruz. Arkadaki geniş yuvaya batıyoruz. İkili trabzanımızı yaptık. Bir daha iki defa doluyoruz. Ortadaki bakın şu orta yuvadan çıkarıyoruz. bir, iki ve üç. Üçüncü trabzanımızı da, üçlü trabzanımızı da oluşturduk. Bir daha ipimizi dolayıp son ikili trabzanımızı yapıyoruz. Ve bir, iki, üçüncü köşemiz. Dördüncü ve son köşemize geçerken tığımıza bir defa ipimizi doladık. Karşıya geçtik. İkili trabzanımızı yaptık. Bir daha ipimizi iki defa doladık. Şu orta yuva bakın. Şu ortadan çıkardık. bir, iki, üç. Aradaki iki tane zinciri çekiyoruz. İpimizi bir defa doluyoruz. Arkadaki geniş yuvaya battık. Bir ikili trabzanımızı çıkardık. Ondan sonra ipimizi iki defa doluyoruz.
Şuradan tekrar üçlü bir trabzan çıkarıyoruz. Son ikili trabzanımızı da yapıyoruz. Şöyle bakın, son ikili trabzanımızı da yaparak dördüncü köşemizi de tamamlamış olduk. Bakın. Burada arada hiçbir zincir çekmiyoruz tekrar. Bakın. Başlangıçta üç tane zincir çekmiştik. bir, iki, üç. Üçüncünün en tepesindekine batıp ilmek kaydırma yöntemiyle burayı bağlıyoruz. Bakın karemiz oluştu. Biz bakın kare bir model ama biz buradan devam ettirmiyoruz. Bizim şuradan bir sonraki sıraya geçme, geçeceğimiz için şuradan başlayacağız. O yüzden bakın buradan bir tane daha ilmek kaydırdım ve son aradan bir ilmek daha kaydırarak ikinci sırama geçeceğim. Bakın şöyle. Burada bir, iki, üç zincirimi çektim. İpimi iki defa doladım. Bakın. Diğer sırada yaptığımızın aynısını yapacağız. Sadece burada farklı iki püf noktası var. O zaman birinci sırada tam ortaya batmıştık. Şimdi ise şuradaki ikinci açıklık. Birinci açıklık, ikinci açıklık. Biz iki defa doladık. İkinci açıklığa batıp bakın. Buradan bakın şöyle üçlü bir trabzan. bir, iki, üç. Bir defa doladık. Arkaya battık. İkili trabzan halinde çıktık. İki tane zincirimizi arada çektik. İpimizi bir defa doladık. Şu orta açıklığa bakın. Şuraya battık. İpimizi yine iki defa doluyoruz. Tekrar şu ikinci açıklığa batıyoruz. Bakın bir, iki. İkinci açıklıkta tekrar üçlü trabzanımızı yapıyoruz. Bir daha ipimizi doladık.
Ve son ikili trabzanımızı da yaparak ilk köşemizi oluşturduk. Dört köşenin ilk köşesi. Model karmaşık görünebilir, özellikle köşe kısımlarda, ama eliniz alıştıktan sonra eminim çok daha rahat yapacaksınız. Şu arada hiçbir zincir çekmeden ipimizi bir defa doluyoruz. Burada artık model çoğalmaya geçti. Çünkü bu modelin genişlemesi lazım. Birinci sırada sadece köşeleri yaptık. İkinci sırada aradaki arttırmaları yapacağız. İpimizi bir defa doladık. Ara boşluktan <clears throat> ikili trabzanımızı yaptık. Bir, iki defa doluyoruz. Bakın şu arada, bakın şöyle bakınca daha net göreceksiniz. Bir, iki, üç. Şu arada üç tane zincirimiz var. Biz tığımızı şu ortadaki zinciri şöyle kavrayacak şekilde alıp bakın bir, iki, üçlü trabzan halinde çıktık. İpimizi bir defa doladık. Şu arkadaki geniş boşluktan bir ikili trabzan daha böylece bakın çıkmış olduk. Biz ara çoğalmalarda bakın şu sıralar. Biz şimdi şu ara çoğalmalara geçtik. Burada ipimizi bir defa doluyoruz. Karşıya geçtik. Bir defa çıkardık. Yani bu e, ikili trabzanımız. Bir, iki. Üçlü trabzanımızı yapacağız. Az önce de söylediğimiz gibi bakın birinci yuva, ikinci yuva. Bakın. Şuradan şöyle kavrayarak üçlü trabzanımızı yapacağız. Bir, iki, üç. Bir defa ipimizi doladık. Arka geniş boşluğa batırdık. İkili trabzanımızı çıkardık. Aradaki bir, iki zincirimizi çektik. İpimizi bir defa doladık. Aynı boşluğa batırdık. Bakın köşeyi oluşturmak için biz arada iki tane zincir çekiyoruz. İpimizi bir defa, iki defa doladık. Şuraya tekrar bakın şu aradan çıkararak Bir, iki, üçüncü trabzanımızı yaptık. İpimizi bir daha doluyoruz. Arka boşluğa batırıp ikinci köşenin son ikili trabzanını da yaptık. Bakın. Şöyle devam ediyoruz. Bu köşeyi de gösterip ondan sonra ilerlemeye devam edeceğiz. Şöyle bir, bir defa ipimizi doladık. Ara boşluğa battık. Bağladık. Burası kafanızı karıştırabilir. Daha net göstermek için bakın. İpimizi iki defa doluyoruz. Şu arada bir, iki, üç. üç tane ikili trabzanımız var. Biz ortadaki trabzana şöyle batıp bakın. Üçlü trabzanımızı oluşturacağız. Elinizi gevşek tutmakta yarar var. Benim elim biraz sıkı olduğu için aralarda zorlanabiliyorum. Şöyle bakın üçlü trabzanımızı oluşturduk. İpimizi bir daha doluyoruz. Arkadaki geniş boşluğa batıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Şöyle göstereyim size. İpim yüzüğüme takıldı. Bakın şurada biraz daha büyük bir motifimi göstereceğim size. Bakın önce iki tane, sonra üç tane, böyle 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 devam edecek. Bakın. İsterseniz şu motiften de biraz gösterebilirim size. Biraz daha büyümüş hali. Şu köşe bitmiş. Biz tekrar ipimizi bir defa doluyoruz. Ara boşluğa batıyoruz. Buradan ikili bir trabzanımızı oluşturduk. İpimizi bir, iki defa doluyoruz. Bakın şuraya. Bir üst sıralarda biraz daha rahatlayacaksınız. Şuradan bir, iki, üçlü trabzanımızı çıkardık. Bir daha doluyoruz. Arka boşluğa batıyoruz. İkili trabzanımızı çekip çıkarıyoruz. Bir daha ipimizi doluyoruz. İkinci boşluğa batıyoruz. İkili trabzanımızı çekip bağlıyoruz. Bir, iki defa doluyoruz.
Bakın şuraya. bir, iki, üç. Bir defa doluyoruz. Şuraya batırıp ikili trabzanımızı yapıyoruz. Bakın üçüncü köşemize geçeceğiz. Bir defa doluyoruz. Köşemizi bağlıyoruz. Bir, iki defa doladık. Bakın şu ara boşluklar zaten bayağı belirgin. Şuradan battık. Şu aradan çıkardık. Ondan sonra bakın bir defa da çıktık. bir, iki, üç. Arada e, ipimizi bir defa doladık. Arkaya şöyle ikili trabzanımızı yaptık. Arada iki tane zincir çekeceğiz. bir, iki. İki zincirden sonra ipimizi bir defa dolayıp şuraya aynı yere batıp ikili bir trabzan oluşturacağız. Bir, iki defa doluyoruz. Aynı noktaya bakın. Batıyoruz. İpimizi çıkardık. bir, iki, üç. İpimizi bir defa daha doluyoruz. Aynı yere batıp ikili ve son trabzanımızı yapıyoruz. Bakın ilerleme mantığı şu. Bir alt sırada iki tane boşluk var. Bakın dönüp bir üst sıraya geldiğimizde bir, iki, üç. Buralara batıp ondan sonra motifimizi büyütüyoruz. Şurada tekrar göstermek istiyorum. Bakın ortalama bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. on sıra. Videonun başında da zaten ölçüsünü de belirtmiştim size. Motifimizi tamamlayıp dönelim.